Marmaris Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi, farklı resimlerin olduğu yepyeni bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Rus uyruklu sanatçı Elizabeth Tuganova'nın yağlı boya yöntemiyle doğada yaşayan birçok canlıyı resmettiği serginin başrolünde hayvanlar bulunuyor. Farklı bir bakış açısı ve teknikle yapılan resimler sergiye katılanların da ilgisini çekiyor. 22 yıldır Türkiye'de yaşayan ve bunun 8 yılını Datça'da geçiren ressam Tuganova, bu serginin Marmaris'te açtığı 5. kişisel resim sergisi olduğunu söyledi. Sanatçı yaptığı resimler hakkında 48 kameralarına bilgi verdi.
Yağlı boya çalışıyorum. Şamanizm diyorlar bunu. İmpresyonizmden başladım ama. Şimdi şamanizm diyorlar hayvanları, kuşları ve. Öpüşen balıkları ben bir gün böyle düşündüm. İnsanlar öpüşüyorlar, neden balıklar öpüşmüyorlar? Ve böyle yarattım bunları.
Marmaris Belediyesi Kültür ve Sanat Evi'nde hafta sonu da devam edecek olan sergi meraklılarını bekliyor.